Evimize bir tane küçük bir tane kurt gelmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar kurt bizi yakalayacak. Kaç. Kış. Kış. Hadi ormana git, evine git.
Hadi gel.
Hey. Oh, tam beni görmedi.
Saklanmış küçük kurt, çabuk bul onları.
Yardım edin. Kurt var. Aa, Aa, yardım edin. Kış. Gelme. Bir tane minik bir kurt var. Sesimi duyan yok mu? Kurt var şöyle.
Kurt düştü arkadaşlar.
Kurt git artık, istemiyorum. Böyle bir sana bitti diyeceğiz.
Kurt, hazır mısın onları bulmak için?
Evet.
Onları bulacak mısın?
Evet.
Onları bulunca ne yapacaksın?
Kutlayacağım.
Ne yapacaksın?
Kutlayacağım.
Kıtlayacak mısın?
Evet.
Tamam.
Sizi.
Hadi gidelim. Geliyor kurt. Sinsice git Çınar. Sinsice. Neredeler? Sinsice git ama. Neredeler?
Buradalar.
Kurt bizi yakalayamayacaksın.
Aa, bizi yakalayamaz ki kurt. Aha, şimdi onları yiyeceğim. Onları bulup pişirip yiyeceğim. Ha ha ha. Neredesiniz? Yiyeceğim sizi. Neredesiniz? Ses verin. Burada mısınız?
Ben burada.
Aa! Yiyeceğim sizi, gelin buraya. Gel buraya. Sen de gel, seni de yiyeceğim. Sen de yerim. Gelin buraya, sizi pişirip yiyeceğim.
Beni yeme. Hayır.
Ben yapacağım bir tane. Yiyeceğim seni.
Sen mi kurt olacaksın? Çınar kurt olacakmış, sizi yiyecekmiş, duydunuz mu?
Duydum.
Nasıl yiyeceksin Çınar onları? Kıtlayacaksın.
Çok yoruldum. Kurttan saklanmak için ormana gidiyorum. Kurt beni yemesin. Ay, burada da ceylan varmış. Şuraya saklanayım.
Ay, ay galiba Tutuş'u gördüm. Hemen gideyim. Ay acaba o nereye saklanmıştır ya? Gözümden kaçtı. Hemen onu bulmam lazım. Bura, bu ormanda hiç güvenli değil ama Tutiş nasıl buraya geldi? Çok korkuyorum buradan.
Ay bir sürü hayvan da varmış hem. Çok güzel bir yer ama korkunç. Korktum.
Kurttan kaçmaya lazım. On kaçıyorum. Beni yakalayamazsın. Kaçarım.